İyi akşamlar sevgili dostlar. Abluka'da beraberiz. Bugün sosyopati ve siyasi sistemin çürümesini konuşalım istedim. Son dönemde yaşanan olaylar malumunuz. Yani birçok meselenin aslında e, kanun dışı, kural dışı, hukuk dışı bir pozisyondan ne yazık ki umumi ahvalde sosyopatinin önünü açtığını, sosyopatiyi tetiklediğine şahit oluyoruz. Bu tabii e, yeni bir problem değil. Bu problemin hem felsefi, hem siyasi, hem sosyal, hem psikolojik arka planı var. Ve bu arka planın aslına bakarsanız dikkatle ayrı ayrı ve titizlikle incelenmesi lazım. Fakat tüm bu arka plana baktığınızda gerek işte bireylerin psikolojik arka planına, gerek toplumun sosyolojik arka planına, gerekse de siyasetin sistemle ve devletle kurduğu ilişkiye baktığınızda ortaya çıkan şey, karşınıza çıkan tablo ne yazık ki genel bir sosyopati tablosu, genel bir sosyopatik vaziyet. Sosyopatiden kastımız nedir? Yani sosyopatiden kastımız toplum karşıtlığı, toplum ve kural bozumunu ifade eden bir e, kavram. Ve bunun aslında anomiyle, işte sistemin sosyal ve siyasi olarak çürümesiyle, hatta ve hatta işte bir takım keyfi ve menfi ilişkilerle de ciddi anlamda bağlantısı var. Böyle bir doğal pozisyonu var. Şimdi bu sosyopatiyi doğuran şeylerin başında ne geliyor? Yani bu sosyopati toplumun ahlaki olarak yozlaşmasından mı kaynaklanıyor? Bireylerin psikolojik olarak anlam ve değer dünyasının çözülmesinden mi ileri geliyor? Yoksa işte siyasetin, sistemin e, topyekün bir çöküşünden mi bahsedebiliriz? Bu meseleyi esasında incelemek lazım. Bunun üzerinde durursak, bu meseleyi biraz daha böyle hangi sebep sonuç ilişkileriyle ortaya çıktığını aydınlatabilirsek biraz daha e, hadiselerin bizim karşımıza getirdiği tabloyu da daha iyi anlamış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi tabii fail olarak hem bireylerin psikolojik arka planını hem toplum ve sosyal ahlaki arka planı suçlamak e, bir neden ilişkisinde, neden sebep ilişkisine tekabül etmiyor. Bunlar aslına bakarsanız bir sonuç. Neyin sonucu? Burada önümüze çıkan en önemli mesele arkadaşlar, hem bireylerin psikolojik yapısını, hem vatandaşın can ve mal güvenliğini, hem toplumun sosyal ve işte ahlaki, hatta belki kamusal etiğini oluşturan ve bunları ayakta tutan bir siyasi ve sistem e, probleminden bahsedebiliriz. Esas sebep siyasette ve sistemin işleyişinde düğümleniyor. Sistem, sistem dediğimiz şey de aslına bakarsanız çok e, e, zor bir şekilde tanımlanan bir kavram. Bu kavramın arka planında tabii siyasetin vatandaş ve devletle kurduğu ilişkinin yarattığı nizam ve bu nizamın, bu düzenin davranış kodları yatıyor. Tabii bu davranış kodlarını belirleyen şey siyasetin vatandaş ve devlet arasındaki ilişkileri nasıl bir dinamiğe oturttuğu, hangi dinamikler üzerinden bu yapıyı işlettiği ve sistemin eninde sonunda e, kurala, kanuna, nizama, hukuka bağlılığının bizim için ne anlam ifade ettiği sorusu. Dolayısıyla siz sistemi kurallı, hukuka dayalı ve kanuni bir çerçevede işletirseniz e, eninde sonunda bu caydırıcılık mekanizmasını da diri tutarak hem bireylerin psikolojik arka planını hem vatandaşın can ve mal güvenliğini hem de devlete dayanan, devlete dayalı, devletin e, insanların e, psikolojisinde bıraktığı e, otorite hissini korumuş olursunuz. Fakat siz sistemi bir takım çürümüşlüklere, bir takım kuralsızlıklara, bir takım mafyöz yapılara, bir takım kanuni boşluklara, hatta bir takım pratik uygulamalardaki istismarlara açık hale getirirseniz burada ne bireyin psikolojisinin e, sağlıklı olmasından ne de vatandaşın can ve mal güvenliği hissinin devlete karşı duyduğu güvenilirliğin korunmasından söz edebiliriz. Dolayısıyla her şeyi aslına bakarsanız inşa eden çok temel bir direk var ve o direk siyaset ve sistemin nasıl bir davranış kodu üzerinden vatandaş ve devletle ilişki kurduğudur. Bu ilişkiyi biraz daha e, son dönemde yıpranmış pozisyonda görüyoruz. Yani özellikle insanların devlete karşı ödevlerinde bir takım işte istismar alanları oluşması, işte ödevlerin yerine getirilirken sürekli araya kayırmacı mekanizmaların girmesi, işte bir takım e, sermaye, işte vatandaş ve işte devlet bürokrasisi arasındaki ilişkilerin sürekli tahrip edilmesi karşımıza en nihayetinde kurala, kanuna ve hukuka inancın kalmadığı bir umumi vaziyet getiriyor. Ve bu genel ahval aslında çoğu insanda, yani ben niçin devlete karşı görevimi, ödevimi kurallı, ahlaklı, hukuka sadık biçimde yerine getirebileyim sorusunu da, şüphesini de uyandırıyor. Çünkü sistem içerisinde vatandaş olarak belirli işleri kurallı, kanuna sadık biçimde, ödevlerinizi eksiksiz bir şekilde yerine getirirken e, sürece dahil olduğunuzda aslına bakarsanız ciddi anlamda zarar ediyorsunuz. Bu hem maddi hem manevi bir zarar oluyor. Bu hem maddi hem manevi bir yıkıma dönüşüyor. Çünkü siz işte vergilerinizi düzenli ödüyorsunuz. Ticaretinizi düzenli yapıyorsunuz. İşte ne bileyim e, bir takım kanunlarla kurduğunuz ilişkide hiçbir kayırmacı mekanizmayı e, aramıyorsunuz, aramıyorsanız. Ve bunun sonucunda kendi katma değerinizle hayatta kalmaya çalışıyorsanız ve bu katma değerin siyaset ve devlet üzerinde de sizi ödüllendirmesini, teşvik etmesini bekliyorsanız Türkiye gibi ülkelerde ne yazık ki yanılıyorsunuz. Yani Türkiye gibi ülkelerde sistem özellikle son dönemde ciddi anlamda sosyopatiyi teşvik eder bir pozisyona geldi. Bunun tabii belli sebepleri var. Yani bunun en başta siyasi olarak e, tepeden tavana, tepeden tabana e, yayılan bir ahvali var. Bu ahvalin yarattığı bir düzensizlik hali var. Bu ahvalin yarattığı bir keyfilik ve menfilik var. Dolayısıyla devletin bürokratik olarak vatandaşlarla belirli bir güvenilirlik ilişkisi kuramadığı ve bu güvenilirlik ilişkisinin sürekli kayırmacı mekanizmalarla zedelendiği bir dönemden geçiyoruz. Bu tabii vatandaşlara belirli ödevleri yerine getirirken e, ahlaklı, hukuka sadık ve kanuni bir vatandaş olma çerçevesini de sorgulatır hale geliyor. Yani siz sürekli hayatı işte kayırmacı mekanizmalarla dolaşıma sokabiliyorsunuz. Devletle kurduğunuz ilişkilerin tamamında e, bir takım e, aracı mekanizmalar kullanabiliyorsunuz ve bu aracı imtiyazlı mekanizmalar sürekli e, kamu yararı yerine belirli bir grubun, belirli bir çevrenin, belirli bir network'ün işine yarıyor. Ve bu aslına bakarsanız vatandaş ve toplum adına umumi ve genel bir zarar doğuruyor. Kamu zararı doğuruyor. Dolayısıyla bu kamu zararı belirli bir süre ve eşik aşıldıktan sonra tüm toplumda çeşitli çeşitli hallerde kendini göstermeye başlıyor. İşte bazen bir kara para aklama meselesinde bunu görüyorsunuz. Bazen bir mafyoz ilişkide bunu görüyorsunuz. Bazen bir cinayette görüyorsunuz. Bazen bir işte ne bileyim yani bürokratik ilişkide bunu görüyorsunuz. Fakat en nihayetinde tüm bu süreç sizi kanunsuzluğa ve hukuksuzluğa teşvik eden, dolayısıyla e, sosyopatik olan vatandaşın ve sosyopatik davranışlar gösteren bir toplumun daha çok kazanç sağladığı, daha çok teşvike e, maruz kaldığı ve teşvikle ödüllendirildiği bir mekanizmaya dönüşüyor.
E, dolayısıyla sizin ahlaklı, hukuki ve kanuni bir çerçevede kalmanız sürekli zarar doğuruyor. Bu zararı telafi etmek işte belirli bir süreden sonra özellikle imkansız hale geliyor. Türkiye'nin de yaşadığı son süreç ne yazık ki budur. Tabii bunun arka planında yine felsefi ve işte psikolojik olarak hem Freud'dan hem Hobbes'tan hem işte belirli e, filozoflardan gelen açıklamalar var. İnsanlar ilkel hayattayken sürekli tekinsiz, güvensiz, işte sürekli saldırı altında olma halini yaşarken buna bir son vermek için medeni hayata geçiş yapıyorlar. Ve bu medeni hayata geçiş sürecinde de özgürlüklerinden, içgüdülerinden, dürtülerinden, her istediklerini yapabilme hürriyetlerinden fedakarlık ediyorlar. Bunları devrediyorlar. Ne için devrediyorlar? Güvenlik ve huzur için devrediyorlar. Bir arada yaşama kültürünü kurabilmek için devrediyorlar ve bunu devlete devrediyorlar. Dolayısıyla devlet aslına bakarsanız bu süreçte şiddet kullanımını tek eline almış meşru ve hukuki bir mekanizma olarak karşımıza çıkıyor. Siz devletin şiddet kullanma tekelini meşruiyetten ve hukukilikten, kanunilikten ve yasallıktan arındırırsanız ortada bir devlet değil bir çete karşınıza çıkıyor. Yani devlet hukukilikten ve kanunilikten sıyrıldığı anda hem meşruiyetini kaybediyor hem de en büyük çete olarak en büyük otoritenin işlevsiz bir pozisyonda halka zulmetmesi anlamında karşınızda peyda oluyor. Dolayısıyla Türkiye'de de böyle bir gidiş var. Yani Türkiye'de insanlar işte hem özgürlüklerini hem dürtülerini hem işte istediklerini yapabilme hürriyetlerini devlete meşru bir şekilde devretmiş insanlar. Bunu yüzyıllardır yapıyoruz. Fakat bunun karşılığında güvenilir, kanuni, hukuki bir aşkın otorite bekliyoruz. Ki bu otorite bizim haklarımızı, can ve mal hürriyetimizi ve işte belirli e, insani, yaşamsal e, aktivitelerimizi e, koruyabilsin istiyoruz. Fakat devlet bu en temel meseleyi dahi yerine getiremez hale gelince artık sosyopati e, toplumsal bir hal alıyor ve bu sosyopatinin önüne geçmek de neredeyse imkansız hale geliyor. Tabii bu sosyopatinin önüne geçmek için bir defa yapacağımız temelde üç şey var. Birincisi sistem ve siyaset üzerinden yeniden caydırıcılığı ortaya koyabilmemiz gerekiyor. Yani hem ceza hukukunda hem infaz hukukunda caydırıcılığın yeniden Toplumsal bir güvene mazhar olacak şekilde düzenlenmesi lazım. İkincisi, bir kamusal etik oluşturmamız gerekiyor. Yani Türkiye'de kamusal etiğin ciddi anlamda problemleri var. İnsanları bir arada tutan, beraber yaşama kültürünü oluşturan etik değer nedir? Ve bu etik değer hangi prensipler üzerinden gerek siyasette, gerek yargıda, gerek bürokraside hayata geçer sorusunu sorduğumuzda ne yazık ki karşımıza anlamlı bir belirli yapı ortaya çıkmıyor. Burada bir kaos var. İşte eskiden geleneksel devlet ve geleneksel siyaset modelinde insanlar daha çok örfi alışkanlıklarına, geleneksel işte değerlerine, dini bir takım e, hassasiyetlerine ve inançlarına yaslanarak buraları telafi edebiliyorlardı. Fakat e, küreselleşen ve işte şehirleşen, sekülerleşen dünyada artık bu değerler de giderek çözülüyor. Fakat bu değerlerin yerini tutacak bir mekanizma ortaya koyamıyoruz. Bir formel kurumsallık ortaya koyamıyoruz. Bu kurumsallık üzerinden bir kamu etiği inşa edemiyoruz. Ve toplumu belirli bir etik üzerinden gerek caydırıcılık noktasında gerekse uyum ve uzlaşma ve beraber yaşama konusunda belirli bir... Evet, yayın dondu sanırım. Tekrar geldim. Yani kaldığım yerden hemen devam edeyim. Bu meseleyi çözmemiz lazım ivedilikle arkadaşlar. Türkiye'de sosyopatinin e, toplumsal bir e, yaygınlık kazanmaması için, toplumsal huzuru baltalamaması için, genel hayatı sekteye uğratmaması için siyasetin doğrudan kamusal etik konusunda bir referans setine ve bu referans setini de caydırıcı biçimde kurumsallaştıracak bir pratiğe ihtiyacı var. Bu ihtiyacı gideremezsek e, bunun çeşitli hallerini sürekli infial yaratan olaylar şeklinde görmeye devam edeceğiz. Yani bizim esas meselemiz burada bir e, kişinin işte münferit biçimde işlediği bir takım cinayetler, ne bileyim işte bir grubun münferit şekilde işte akladığı kara paralar ya da bir mafyöz yapının işte yarattığı bir takım e, ilişkiler e, karmaşası değil. Bunların dışında bir kural ve kanunun formel ve uygulanabilir bir pratiğe dökülmesi lazım. Bu tabii son dönemlerde ciddi anlamda yıprandığı için bugün de toplumsal anlamda bunun çeşitli hallerini görmeye devam ediyoruz. Şimdi tabii bu kamusal etiği de kurarken dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan birisi e, etiği araçsallaştırmamak. Yani etiği aslında sadece araç olarak kullanacaksak eğer şayet sadece beraber yaşama düzenimizi belirli bir güvenilirliğe bağlama konusunda araçsallaştırmamız lazım. Siz kamusal etiği işte sürekli kendi siyasi, keyfi ve menfi hallerinize e, araçsallaştırırsanız, bunu belirli araçsallıklar üzerinden sürekli yıpratırsanız, tahrip ederseniz o etiğe toplumsal bir inanç kalmaz. O etiğe toplumsal bir e, iman peyda olmaz. Dolayısıyla sizin bu etiği ayakta tutmanız için arkadaşlar caydırıcı bir pratikle bu etiği yalnızca toplumsal bir huzur için, toplumsal bir güven için araçsallaştırmanız lazım. Yani siz bu etiği sürekli menfi ve imtiyazlı alanlarda yıpratırsanız dolayısıyla o etikten de artık bir huzur beklemeniz, bir beraber yaşama kültürü ortaya koymanız mümkün olmaz. Türkiye'nin kaybettiği şeylerden birisi de son dönemde özellikle budur. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar yayını baştan özetlemem gerekirse şunu söyleyebilirim. Bireysel psikolojide, sosyal yaşanmışlıkta, beraber yaşama kültüründe ortaya çıkan tüm e, patolojik haller, tüm e, münferit hadiseler aslında sistem ve siyasetin hem caydırıcılığını hem etik kurma vasfını hem de bunları hukuki bir denkliğe kavuşturma kurumsallığını kaybetmiş olmasından ileri geliyor. Dolayısıyla sosyal çürüme dediğiniz, bireysel hastalıklar, patolojiler dediğiniz meseleler neden değil, sebep değil, sonuç. Neyin sonucu? Siyasetin ve sistemin çürümesinin sonucu. Siyaset ve sistem çürürse karşımıza böyle sosyopatik hallerin umumileşmesi ve toplum satına yayılmasıyla maalesef karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunu çözmek için sistemi ve siyaseti yeniden kural ve kanuna, hukuk ve ilkelere tekrar uyumlu hale getirmemiz lazım. Buradaki imtiyazlı alanların üzerine gitmemiz lazım. Vatandaşla devlet arasındaki güvenilirliği yeniden tesis edecek bir sistem ortaya koymamız lazım. Bugün maalesef sistem bu güvenilirliği kaybetmiş durumda. Bu belirliliği, bu öngörülebilirliği kaybetmiş durumda. Dolayısıyla sizin Tekrar bir kamu etiği oluşturmanız, tekrar bir caydırıcı mekanizma inşa etmeniz ve tekrar Türkiye'de kurallı ve ödevli vatandaşın e, ödevlerini yerine getirdiği ölçüde ödüllendirilebileceği bir yapı kurmanız tüm toplumun lehine olur, tüm toplumun genel menfaatine hizmet eder. Fakat siz sürekli devlet, vatandaş ve toplum arasındaki ilişkilerde sistem üzerinden bir takım kayırmacı alanları e, ortaya koyarsanız, bu kayırmacılık üzerinden kamusal etiği tahrip ederseniz, ortak yaşama kültürünü baltalarsanız, yargının, siyasetin, yasamanın, yürütmenin, her türlü mekanizmanın, bürokratik mekanizmanın e, keyfi ve menfi ilişkilerle tahrip edilmesine zemin hazırlarsanız, elbette bu durum sosyopatiyi de genelleştirir, sosyopatinin de önünü açar. Sosyopatinin şöyle de bir özelliği vardır. Her insan bireysel olarak içinde kuralsızlığa, kanunsuzluğa, işte her türlü zevki için, her, her türlü keyfi için suç işleme özgürlüğüne yaslanma içgüdüsüne, dürtüsüne sahiptir. Fakat bu medeni hayat ve modern devlet kurumları tarafından bastırılır ve bunu insanların ortak huzuru için, bunu genel kamu menfaati için ortaya koyar. Siz bu pozisyonu kaybettiyseniz, siz artık insanların suç işleme hürriyetini, suç işleme keyfini, suç işleme özgürlüğünü teşvik edecek bir sistemi ortaya koymuşsanız ve bunun başını kendiniz çekiyorsanız, burada çok ciddi bir sosyopatiyle, hatta sosyopatinin genelleşmesiyle, toplumsallaşmasıyla karşılaşırsınız. Bunun belini kırmak lazım çünkü bu iş tehlikeli bir yere gidiyor. Bu işin tehlikeli bir yere gitmesi tabii ki öncelikle vatandaşın ve toplumun geleceğe emin adımlarla yürümesini engelliyor. Devletle kurduğumuz ilişkideki güveni sarsıyor. Devletin meşru bir otorite olarak güç kullanma tekelini zayıflatıyor ve buna duyduğumuz inancı e, ne yazık ki e, yıpratıyor. Dolayısıyla bizim burada artık sosyal çürümenin sadece toplumsal ve ahlaki bir erozyon olmadığını, toplumsal ve ahlaki çöküşün aslında sistem tarafından gün yüzüne çıkartılan bir sonuç olduğunu, sistemin caydırıcı ve etiğe dönük ve kural ve kanunu kurumsal biçimde icra etmeye dönük bir pratik ortaya koymadıkça, böyle bir iradeyi temsil etmedikçe ne yazık ki sosyal çürümenin daha da çok gün yüzüne çıkacağını ve hayatımızı tahrip edeceğini söyleyebiliriz. Toplumsal infial yaratan olayların sürekli ve ard arda neredeyse hemen her gün hayatımızı işgal etmesi bu sistemin artık onarılmaya muhtaç olduğunu, sistemin baştan aşağı bir caydırıcılık ve kanunilik vasfı kazanması gerektiğini de gözler önüne seriyor. İmtiyazlı alanların artık vatandaş menfaatini örselediği, imtiyazlı alanların artık toplumsal huzuru baltaladığı bir süreci yaşıyoruz ve bu sürecin önüne geçmemiz lazım. Bu sürecin önüne geçmek için de devletin yeniden meşru güç tekeli olarak güvenliği, huzuru ve adaleti sağlayan bir mekanizma tesis etmesi şart hale geldi. Dolayısıyla burada en başta atılacak adımlardan birisi siyasetin bu konuda tavizsiz bir şekilde kararlı bir irade ortaya koyması. Fakat Türkiye'nin geldiği yer ne yazık ki içinde bulunduğu koşullar geri dönüşü imkansız bir sürece işaret ediyor. Bundan sonra bu siyaset ve sistem çürümesinin ağır sonuçlarını yaşayarak ve toplumsal infialin giderek büyüdüğünü tecrübe ederek, sosyopatinin umumi ahvalinin hayatımızı nasıl yıktığını seyrederek bir süreç geçirmek durumundayız ve bu sürecin arkasından politik olarak, siyasi olarak toparlanma sürecine yeniden ancak böyle başlayabiliriz. Dolayısıyla sistemin onarması, onarılması ihtiyacını siyasetin eliyle devlet ve bürokratik mekanizmalar üzerinden hayata geçirilmesini çok önemsiyorum. Ve bu mekanizma ayakta tutulmazsa, bu mekanizma sağlam biçimde hayata geçirilemezse de gerek bireysel patolojilerin gerek sosyal çürümenin hızla gün yüzüne çıkmaya devam edeceğini söyleyebilirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bir başka Abluka programında görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar, hoşça kalın.